Spam. Ha? Flash, Yeşil Ok, Batman, Şeytan. Şeytan. Merhaba arkadaşlar, bugün D C ve Marvel kahramanları savaş oynuyoruz. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Ağlarım sana derman olacak dermede derman Spiderman'la dert bulan derman Spiderman. Arkadaşlar bir şey diyeceğim, benim o özelliğim vardı fış fış diye. Aa, oraya mesafeci. He bak. Bunlar mı çocuk? Şöyle tıkladım. İki. He mesela bak biri seçtim mi? Uçacağım mı şöyle bakayım. Uçmaya yakınlanmamak gerek bakayım. Bakayım. Nasıl satayım bu mu? Hu hu buymuş lan. Bu da biz duvara tırmanabiliyor muyuz? Flash ne? Suda koşmak mı? Bakayım. Ya yorumlukmuş be. Neyse. Ağlarım sana derman alacak. Derman derman Spiderman da dert bu derman duruyor ama ben derman. Bu da oğlum do Doktor Octopus kahraman değil ki. Ben deliyorum lan Doktor Octopus. Oğlum sen de Marvel'ı en son görüşmemiş miydim lan? Allah tutam. Deyip kalan ben. Oh. Doktor Octopus nereye kaçtı? Çok uzağa kaçmış. Hop. Biz buna Doktor Octopus diyor kardeş. Çık lan. Doktor Octopus ben özledim lan. Nasıl şaşar? Ben önce tepeye tırmanabilirim. Allah sana. Oğlum bu arada doktorum. Bu bölüm hiç mi savaşamayacağım be? Geliyorum oğlum. Yanlıştır. Hoş. Hop. Oğlum adam çok sona gitti. Çıkabildiğim kadar çıkacağım. Bu ne be? Oğlum sen toprak adam mısın? Bu ne lan? Aa kum adam. Kum adam lan ne yapıyor? Adam olsaydı burada döverler. Lan Spiderman kaçış yok. <laughs> Arkadaşlar ben nasıl çekeceğim ya? Çünkü başka karakterleri deneyeceğiz. Garaj adam da resim çekti. Şimdi spawn'a tıkar, tıklarsınız. Canını Hulk şeytan mıymış lan?
Thor yok mu? Thor, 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 Thor. Arkadaşlar Thor diye seçtik. Thor çıkmamış. Evet, onu seçemedim. He. Evet, iki lazeri. Ne gelin lan? Şş, kardeş gel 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 gel. Kardeş senin kalbini kırayım. Lan bir şey diyeceğim. Bu arada arkadaşlar sırada var Iron Man. Iron Man. Uçma çekiyor. Hıy. Oğlum hangisi uçma lan? Unuttum. Abi güzel. Hangisi uçma? Bu lazer abi. Ha yok. Ateş etmekmiş. Bu da lazer olması lazım. Bir bakayım. Nerede lazer atıyorum lan ben? Dört yok. Uçamıyor muyum? Uçamıyor muyum? Bu da böyle bir şey çıktı klavye gibi. Ben şu an alabiliyorum. Mesela lazeri al. Lazeri al. Bu da arkadaşlar ben uçmak istiyorum, uçamıyorum. Uçmak istiyorum, uçamıyorum. E, o zaman ne yapalım? Nasıl çekelim? Daha Hulk'u tanıyacağız falan bir şeyler yapacağız. Uçulmuyor, çok kötü. Şimdi uçacağımı düşündüğüm bir tane de bundan var. Bakalım. Uçuyor mu? Hmm. Gerçekten dört tane özelliğinden biri. Bunda da şey yok. Arkadaşlar ben beyin gücümle şey yapıyorum. Bu arada güzel ya bu. Bu arada hızlan mı? Ha, soğutucuyum ben. Gelin lan. İlk çağda beni kullanıyorlardı. Ben böyle üflüyordum. Onlar ilk çağda böyle buz tutuyorlardı. Sonra ben de onlar kızartma yaparken biz böyle kızartma yapıyorduk. Bunun üzerinden sıfır aga. <laughs> Daha bir sürü karakter yeneceğiz. Ben seçsem seçsem bir de Hulk değil seçeyim arkadaşlar. Marvel. O zıplamaca. O iyiymiş bu arada. Bu arada çarpma çok iyi gidiyor. Çarpma vur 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 vur. Adam kalkan açtı. Sen nesin lan? Atomlu kalkan açıyor. Oğlum bas. Kırarım oğlum senin kafanda bu oyunu. Oğlum sen kimsin lan? Zıplasam seni geçerim oğlum. Geç lan. Geç lan sana konuşma demiyorum. Arkadaşlar ben kaçıyorum, bay bay. Canım da olsun. Ha, arkadaşlar. Tamam, bu kılıkla kimse beni tanıyamaz. Bu takipçiler. Tabii kesmediğim için biliyorsunuz oldu. Şimdi çocuğum. Şimdi tüm Spidey adamlara araba atacağım. Wii. Ana tofaş attım. Tofaşlarım sana derman olacak. Dermede o armağan tofaş dermanda. Öldürmen niye sıkıyor? <laughs> Bu adam o adam. Hulk uçmaca. Piu.
Tamam lan. Ağlarım sana derman. Bu arada oğlum sizin kafanıza tofaş atarsam kötü yaparım he. İnsanı tofaş atarım. Aa, bu adam uçuyormuş. Kim o adam? Kime benziyor bakayım. Gece şeytanı adlı adam. Yok oğlum, Barbie'ye benziyor. Ama uçabiliyor muyum bakayım? Işınlanma buldum değil mi? <laughs> Çok iyi bu. Ah. Bu arada havaya uçabiliyorum böyle, çok eğlenceli. Bu arada şehir meydanı nasıl bir yerde bakayım? Aa, özgürlük heykeli değil mi lan orası? Amerika. Uy. Amerika Birleşik Devletleri'ne an... Oğlum çok Birleşikler Devleti. <laughs> Nasıl lan? Uhu, arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri düşündüğümüz bir ülke değildir. Evet, bunu da öğrendiğimiz iyi oldu. Amerika Birleşik Devletleri ülke diyebilmişiz. Ülke değilmiş arkadaşlar. Bir de başka kırmızı bilmediğimiz Batman olamaz. Flash olabilir mi? Bakayım. Flash benziyor ya ama Flash olamaz hacım. Flash uçmuyor ki. Bu ne bu arada? Oo, fış fışlı. Flash'ın koşu hızı yok mu? Flash'ın koşu yok mu? Uy! Lan. Flash'ın koşu yok mu? Pif. He, fake arkadaşlar, bak şöyle. Pinnimi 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 minnimi minnimi pitti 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 mi pişti <laughs> gibi. Neyse, daha bir sürü karakter deneyeceğiz arkadaşlar. Oo, çok. Görünmezlik kızı hiç denemedik ya. Zaten bunu deneyecek de bir şeyimiz yokmuş. Ama bu sanki kalkan gibi bir şey açıyor. Bir bakayım mı? Arkadaşlar gözlüğü. Abi çok iyi lan. Gözlerim sana der. O sıra açılır gözler. Fışları fışlar. Bu arada bu kalkana benzer şey gerçekten kalkan mı belli değil. O yüzden bu da değil oğlum. Bu adam mavi ya. Bu arada arkadaşlar Marvel'ların D C hikayeleri istiyorsanız çok iyiyim ve bir mobizenim var. Oradan video çekebilirim size. Oğlum bak. Deadpool olacağını düşünmüyorum çünkü Deadpool'a benzemiyordu. Ama olsun kardeş, biz Cercor'dayız. Evet, Cercor'dayız şimdi. Uludağ'a gidiyoruz. Fış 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 aha.
Sünnetçi geliyor nanam. Çok iyi sünnet edelim insanları. Değil mi lan Batman? Piş, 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 piş. Evet, Priba Pro kankamın kazanmış. Uçamıyor ne zavallı bir adam. Bu arada arkadaşlar biz denedik, Joker'u denedik. Batman denemedik. Batman hemen. Bu arada arkadaşlar bu ne lan? Oğlum adamlar elektron şoki silahı yapmış ama uçamıyoruz. He. Kancamız var ama. Kancamen, kancamen. Kancam atamıyorum lan niye ben? Aa, kancamızı atarız. Tabi makinede çalışmamışlar. Dolandırdılar bizi. Arkadaşlar o kimse onu bulmamız lazım abi. O karakter ne karakter abi? Uçuyor lan. D C'den mi Marvel'den mi? Bir de o var. Biz hangi karakterleri denemedik de ona bakayım. Yeşil ok lan. İlk önce yeşil oku deneyelim, merak ettim. Kesin o kadar karakter ama olsun. O bayağı lan yumruk atıyor. İkinde o kesin ok atıyordur. Aa evet. Hmm, güzelmiş. Ben ikiyle dolaşayım dur. Oğlum bildiğim bir yola gidiyordum bir gün, tamam mı? Önüme bir göle çıktı. Anlamadım. Neyse ana yola gideceğim dedim, Allah Allah. Ben bana yola gideyim. Böyle... Oğlum yüzüm kurumaydı ya. Önüme bir Marvel karakter. Lan kim o? Lan! Bir dakika bir dakika arkadaşlar. Çok önemli bir şeyini gördüm. Karakteri sıfırla. Bakın o Marvel'mış. Marvel karakteri. Şey ya o. O Marvel karakterini alan. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Süper... Yok yok Superman değildi ya. Bir dakika lan. O Superman'miş. Uçtuk. Uçuyorum göklerde. Göklerde bir kartal gibiyim. Kartal şampiyon derim. Bu arada video bitmeden şu e, büyük binanın üstüne çıkacağım. Spider-Man veya Batman'la buraya çıkamazdım arkadaşlar. Çok mutluyum. Gerçekten büyük bir babamla. Böyle bakıyor. Da böyle de doluyormuş. O da R P'ler için yine müsaitim ha. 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 Ha.
Heh. Arkadaşlar videoyu bitirmek için şehir meydana çıktım. Çok iyi ya. Şimdi karşıya kadar uçamam ki hacı. Oğlum büyük köşk gibi lan. E o zaman bir şey sandın hadi. Düşüyorum lan. Aa, burada adamlar var. Bunlardan ne satacağım? Arkadaşlar dondurmayı getirdim. Kumlu. Bu arada oğlum şu kum adamı hiç denemedik. Kum adam, kum adam mı? Bundan mı falan düşünebilirsiniz de o. Benim şimdi tek uçmam lazım. Nasıl uçtum lan ben? Allah kahretsin, nasıl uçtuğumu unuttum. Heh, uçuyorum. Şimdi şu taraflardaki en büyük binaya gidiyorduk. Daha orada kapanış yapacağız ya. Bir de çok büyük. Bir bakayım arkadaşlar. Evet, şehrin en büyük binası bu. Ve arkadaşlar çubuğu çok inceymiş. Gerçekten bana yakınlaştırmadan göremiyorum. Bu yüzden şöyle tutturamayacağım. Onu tutturamayacağım biliyorum. Niye tutturamayacağımı biliyorum da uçuyorum ya. Onun bu arada e, Wi-Fi şifresini biliyor musunuz arkadaşlar? Wi-Fi şifrem yok ama Wi-Fi şifresi olsa olsa ben Superman yaparım. Gerçekten çok iyi bir şifresi. Şu, tam tutturamıyorum ki. Tövbe estağfurullah arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay gerçekten. Ben sizden dondurma yapma zamanında Salih değil.